Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriye karşınızdayız. Kardeşim lan vurma lan. Tansus. <laughs> Yepyeni bir seriyle karşınızdayız. Güzel bir başlangıç yapalım dedik. Teknelerle. Minecraft Survival kardeşimle.
Neredesin lan?
Tekneden in. Şunları kır. Alayım.
Dostum gemiden inmek çok zor ya.
Ya daha yapılmamış tam oyun. Hala geliştirme aşamasında. Redstone falan koymamış. sıfır nokta on bir nokta bir arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi odunlar toplanabiliyor ama havada kalması <laughs> ama havada kalması çok kötü bir şey.
Vay anasını. Vay anasını. Eskiden odun toplanmıyor muydu? sıfır nokta sekiz bilmem nesinde.
Ama şeye çok benziyor. Neydi onun ismi? Hani ağaç toplarken eliyle kıran.
Öf. Sen niye? Sen baban şey misin? Toplasana.
<laughs>
Ev yapacağız klasik. Madene ineceğiz.
Ve bu ve bu arada oyun, oyunumuzun ismi Android oyun. Sen bir tane.
Biraz yanıma gel de ses gelmeyebilir. İlk bölümde şimdi güzel, eğlenceli olacak.
Evet. Hayır.
Aslında sıkıcı olacak ya. Ne eğlenceli, sizi mi kandıracağım? Biliyorsunuz ki ilk bölümler çok sıkıcı olur. Ev toplama, maden arama. Sonraki bölümler artık silahlanacağız falan.
Şunu al. Dur. Şu odunu kırayım ben.
Hadi hadi odun kır.
Bir on altı tane toplayayım ben. on altı daha işte.
Bende on altı tane var da ben şunları
O bir stack oluyor o zaman.
iki tanesini de bırakayım. Onları odun kömür yaparız.
Benimkiler de altı o var.
Dur ben şey yapayım hatta dur. Şurada crafting table'ı koyayım.
İşte şey.
Asus dur. Şimdi pickaxe yapayım. Bir tane pickaxe yeter sonra. Al Buğra, sen maden işi sende şu an.
Şuna.
Ben ağaç toplayacağım.
Tamam. Şu odunlara.
Ver.
Dur bir tanesi kalsın da. Sonra.
Ver, boş ver, hadi hadi.
Dur şunları koyayım. Bekle.
Tamam sen o zaman buraya sandık yap.
Tamam.
Oraya koy. Ben şuradaki ağaçları toplayayım. Şu bura huş ağaçlarını şey yapacağız. Odun kömür yaparız.
Tamam.
Onları kırayım. Hatta ben şey yapayım lan. Şimdi crafting table'ın yanına gitmeye üşendim. Şuraya koy. Balta. Lan yapsana.
Uy, neden bu bir yolda doğduk?
Hadi hadi.
Çimenli blok.
Lan ne güzel işte. Karda mı doğacaktı?
Çeknemi koyayım ben sandığa.
Koy koy. Önemli şeyler koy da ölünce kaybolmaz.
Kürek yapayım.
O işte meşalemiz yok.
İşte odun kömüründen yapacağız. Sen taş topla. Bir stek topla.
Şimdi ben buraya
İyi ya, ben bu oyunu kasacağını sanmıştım videoda. Kasmıyor, güzel.
Bir, arkadaşlar bir de bizim şeyimiz var. Ee, Creative serverimiz.
Neymiş? Onu aynen. Onun da tanıtımını göstereceğim.
O benim aldığım taşlar niye gravel oluyor?
Kardeş. Ne?
Benim daha demin taş kırdım gravel geliyor. Bak.
Üf, oyun bugudur. Bakayım dur.
Şu an hep gravel geliyor.
La yok yok, taş geliyor.
Yo bak gravel şu anki. Bak dört oldu. Bak beş oldu.
Allah Allah. Harbiden lan.
İki tane cobblestone. Demek ki bu wood pickaxe şey cinli.
Hadi. <laughs> Sen oradan sen oradan çık.
Ben çıkıp gireyim be.
Aynen, ya da sen çıkıp gir aynen.
Ben çıkayım. Ya ben neden üstünde duruyorum hep?
Buğra sen çıkıp girdin. Ha tamam, düzeldi.
İnşallah. Aa bak gravel'lar gitmiş, yok.
Gitmemiş mi?
Yok. Aa burası gravel'mış ya.
O to topladığın aynen bak aynen.
Ne bu? Aa kömür buldum.
Topla topla. Ama şey de lazım. Neyse bu kadar odun yeter ya.
Lan.
Yani bir ilk evimiz için.
Ya pislik gravel. Hiç sevmediğim şey. Hep önümüze geliyor.
Asus tamam. Gel buraya. Şuraya bir yere yapalım evi.
Tamam ben kömür toplayıp alayım da.
Bizim bir survival sebebimiz vardı. Çok da zengin değildik ama var ya. O evi
Elmas kaskımız vardı. Sonra denizde her şey kayboldu.
aynen ölü deniz, ölüm denizi diyoruz oraya. O seviyeye girmiyor. Ben de
Bir balık tutacak diye ne yaptı?
ben de şey Minecraft'ın eski sürümünü indirerek belki o seviyeden devam edebiliriz diye düşündüm. Şimdilik buradayız. Aa şurada inek vardır.
Aa bak yedi tane koalamız var, zenginiz.
Bak bak. Annen, annenizi öldüreceğim lazım. Eti lazım.
İyi kırdı.
Kusura bakmayın. A- artık.
Akşam oluyor, ne yapacağız?
Aa akşam mı oluyor?
Evet.
Dur zombileri açayım öyle. Kolaylık olmasın oyunda. Buğra gel.
Sen neredesin ki?
Küçük bir ev yapıyorum. Bak görürsün ismimi.
Ben şahsen görüyorum. Aa gördüm. Şu tavuğu da lootlarım.
Hadi hadi. Şimdi lootlamayı boş ver. Öleceksin. Yalnız yanlış yaptım şuraya.
Beş tane taşımız var. Fakiriz şu an. Gravel'ımız var ama.
Buğra.
He.
İleride koyun görüyorum. Onu git gebert.
Aha ben gördüm. Tavukların yanında.
Neyin yanında bilmiyorum ama. Onu al. Lazım.
Bir tane anne var, bir tane var. Lan.
Şu kapı olsun neyse. Hay. Konuşma lan.
Aa zombi gördüm. Ulan zombi iskelet.
Aa örümcek ses. Aa Allah Allah. Ben en iyisi kapatayım şimdilik.
Zombi iskelet gördüm ben. Aa tavuğumuz var akşam yemeğinde.